Günün önemli gelişmelerini alacağız, detayları alacağız Merve Tokaz'ın bulunduğu bölgeden. Şimdi yeni dönem maaş zamlarını belirleyen en önemli parametre aslında enflasyon rakamları. Merkez Bankası son raporunu yıl sonu enflasyon tahmini yükselterek yüzde kırk dört seviyesine çıkardı. Peki enflasyonda yeni beklenti sonrası işçi, emekli ve memurlara ne kadar zam yapılacak? En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Ekonomi gündemine dair tüm merak edilen başlıkları ekonomist Muhammet Bayram'la değerlendireceğiz. Çünkü artık yılın son dilimindeyiz ve enflasyon rakamlarıyla birlikte beklenen o maaş zamlarına yapılacak oranlama da konuşuluyor.
Evet.
En önemli sorulardan biri Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta sizinle yapmıştık son dakika yayınını. Yıl sonu enflasyon beklentilerini yükseltti aslında.
Evet.
Şimdi burada e, asgari ücretten tutun da memura, emekliye gelecek zammı da etkileyecek mi bu e, oranlama?
Mutlaka Göksu Hanım. Çünkü burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir sözü var. Çalışanı, emekli, emekçi enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz sözü. Burada biliyorsunuz ilk yılın ilk altı ayındaki maaş farkları yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oldu. Yani burada aslında memur ve memur emekleri ve diğer emekler bu kadarlık bir fark aldı. Ama yılın ikinci altı ayına ilişkin daha enflasyonu belli olmamışken yüzde on iki nokta sıfır altı idi. Merkez Bankası son iki ay kalmasına rağmen tahminini yükseltti. Ve burada dört ayın enflasyonu yüzde on iki nokta sıfır altı ki biz burada Haziran'da bir altmış dört görerek aslında enflasyonu bu düşme seyrinin biraz daha hızlanacağını tahmin etmiştik. Ancak Temmuz'da üç nokta yirmi üç geldi ve sonraki Eylül ve Ekim aylarına da beklentinin biraz üstüne gelmesiyle beraber Merkez Bankası revize etti. Bunun ana başlığı nedeni aslında konut ve eğitimdeki yüksek enflasyon ortamdı. Ve gıda fiyatlarındaki e, tam olarak baskılanamayan fiyat artışları da bunda etkili. O yüzden Merkez Bankası yıl sonu tahminini alt tahmin yüzde kırk iki ki önceki tahmin yüzde kırk iki idi yıllık. Hı hı. Üst tahmini yüzde kırk altı aralığında bandında ama ortalamada yıl sonunda yüzde kırk dörtlük bir yıl sonu enflasyon tahmini verdi Merkez Bankası. Bununla beraber yüzde on iki nokta sıfır altı dört aylık enflasyon farkımız. Kasım ve Aralık daha belli değil. Ama yüzde kırk dörde göre hesaplarsak biz eğer Kasım Aralık'ta yüzde ikişerlik bir e, enflasyon artışı olursa aylık enflasyon artışı yüzde kırk dörde gidiyor. Eğer yüzde on iki olursa da toplamda e, yıl sonu tahmini e, ortalama yüzde iki artış olursa yüzde on iki nokta sıfır altı olan e, şu ana kadar dört aylık enflasyon yüzde on altı bandına gelecek. Bununla beraber S S K Bağkur emeklileri yüzde on altılık bir artış alacaklar. Tahminde bulunuyoruz.
Nedir? En düşük maaş alan kişinin eğer yüzde kırk dördü ortalamasını alalım. Ne yüzde kırk iki en alt seviyeyi ne en üst seviyedeki yüzde kırk altıyı.
Evet.
yüzde kırk dördü baz alacak olursak, önümüze koyarsak En düşük emekli maaşına ne kadar zam olur ya da ne olur?
Şu anda şu anda on iki bin beş yüz lira en düşük emekli maaşı. Ancak bunu enflasyon oranına göre artış yapmak hakkaniyetsiz olabilir. Çünkü burada enflasyondan çok daha fazla bir artışı hak ediyorlar ve önceki dönemde de sadece enflasyon farkıdarlık bir artış yapılmıştı. Yani yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beşler civarında olmuştu. Ben burada biraz daha fazla bir artış olacağını düşünüyorum. Yani yüzde on ikiler değil de en az yüzde yirmi beşler, yüzde otuzlar civarında bir artış olacağını düşünüyorum. Ki şu anda bunun tahminleri de şu anda en az on beş bin seviyesine gelmesi. on beş bin T L. Ama bunun ne kadarın daha fazla üstüne çıkılır, ne kadar daha altına kalır o şu anda bunu tahmin edemiyoruz. Çünkü son iki aylık enflasyon farkımız var. O yüzden en düşük emekli maaşını enflasyon farkına bağlı olmaksızın en az on beş binler civarında olacağını bekliyoruz.
Şimdi e, aslında doların seyrini de konuşmak gerekiyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Trump'ın seçilmesiyle birlikte Trump'ın doların e, gücünü dünyada arttırmaya çalışma çabası zaten hem seçim vaadiydi hem de e, Trump'ın gelmesiyle birlikte dolar e, kuru da bunu olumlu karşıladı ve e, yükselmeye başladı.
Evet. Endeks yükseldi mi?
Şimdi e, çeşitli açıklamalar var e, yapılan önemli değerlendirmelerde. E, şöyle devam edelim. E, doların e, seyri bundan sonra ne olacak? E, bazı stratejistlere ve e, bazı kurumlara göre aslında doların satılıp T L'nin alınması yönünde ve e, bu anlamda bir yatırım düzenlemesi yapılması gerektiği. E, bunları konuşacağız ekonomi gündemine ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, önemli bir konuşması var. Bugün önemli bir gün Türkiye açısından. Milli Ağaçlandırma Günü dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan bir video mesaj yayınladı. Kameralarımızı çevirelim. Şimdi ekonomi gündemiyle devam edelim. Az önceki e, doların seyrinden devam etmekte yarar var. Ekonomist Muhammet Bayram konuğumuz. Avrupa'nın dev bankası Societe Generale dolar sat T L al tavsiyesinde bulundu ve e, Kurum Merkez Bankası'nın da iki bin yirmi beş yılının ilk iki, hatta ilk dilimi diyelim üç aylık seyrinde de e, faiz indirimine gitmeyeceğini söylüyor. Ee, şimdi buradan yola çıkacak olursak e, doların bundan sonraki seyri ne olur?
Özellikle Trump yönetimi doların güçleneceği bir yönetim olacak olarak ön plana çıkacak. Burada hem dolarla birlikte hem de Bitcoin'in hızlı bir artışını görebiliyoruz ki dolar endeksi yükselişe tepki verdi ve tüm dünya borsasında olduğu gibi bizim ülke borsamızda yükselişe geçti ki hem her Amerikan seçiminden sonra borsanın bir miktar artmasını bekleriz. Burada Trump'ın ekonomi politikası aslında tabii.
Bu yükseliş devam edecek mi borsa için? Bunu söyleyebilir miyiz?
Evet. Burada Trump yönetiminin aslında hep bana politikası göreceğiz Trump'ta. Çünkü güçlü dolar, Amerikan ekonomisini önceleyen bir politika, ee, yine Çin genel olmak üzere Avrupa'daki bazı yerlere de aynı şekilde, çünkü elektrikli araçlarla alakalı Avrupa ile çekişiliyor e, Amerika. Burada e, gümrük tarifelerinin gelmesi, ek vergilerin gelmesini görebileceğiz ama bunun yanında Trump da Seçmenine sözü var biliyorsunuz. Vergilerin indirilmesi ve harcamanın daha da artırılması. Hatta sosyal güvenlik harcamaları üzerinden de devletin vermiş olduğu, Amerikan devletinin vergi alınmamasına ilişkin vaatleri var. Bunların tamamı aslında doları daha fazla güçlendirici önlemler ve ataklar. Biz aslında Trump'ın her ne kadar siyasi olarak ne yapabileceğini göremesek de, öngöremesek de ekonomik olarak çok belli. Amerikan ekonomisine hep bana hep banacı bir politika olacak. Tabi burada altının seyri de önemli Göksu Hanım. Çünkü Fed'in faiz indirmesiyle beraber biz altında hep düşüşü öngörüyorduk. Yani burada ama e, Trump'ın hem doları önceleyen hem de Bitcoin'i önceleyen politikalarla beraber Fed faiz indirmesine rağmen altında bir miktar daha aşağı yönlü gevşemeyi gördük. Yani bir miktar daha aşağı doğru indi. Tabii doların artmasıyla beraber ons fiyatının artacağından dolayı gram altın biraz bir miktar yükseliş görebiliriz. Çünkü iki bin yedi yüz seksenleri gördü ons, ons altın. iki bin altı yüzlere kadar geriledi şu anda. Altında da Fed'in faiz indirimi tabii biliyorsunuz Powell'la Trump kendi arasında bir çekişme de yaşıyor. Powell dedi ki iki bin yirmi altıya kadar görev sürem devam ediyor ve e, herhangi bir şekilde Trump istifaya davet etse daha istifa etmeyeceğim açıklamasında bulundu. Bu önemli. Neden? Fed'in faiz indirim politikasının devam edeceği yönünde bize işarettir bu. Her ne kadar tabii burada beklentilerle beraber ekonomi politikası değişmiş olsa dahi Fed de belki ayak uydurmak zorunda kalabilir ama altında da önümüzdeki dönemde yükselişin olabileceğini görüyoruz. Bitcoin bu yıl içerisinde yüzde doksanlık bir artış kaydetti ki tarihteki dip seviyesini görmüştü. Şu anda en yüksek seviyesi seksen iki bin dolar seviyesini gördü. Altına da enflasyon üzerinde artış olacağını tahmin edebiliriz.
Şimdi e, Borsa İstanbul Yüz Endeksi geçtiğimiz haftayı da yüksek bir seyirle e, kapattı. Hatta dokuz bin iki yüz seviyelerini gördü. Bu haftaya da yüksek başladı diyelim.
Evet.
E, daha önceki zamanlara baktığımızda on bin puanın üzerinde e, çok hızlı artışları da gözlemlemiştik ama e, son dönemde altının yükselişini, borsanın düşüşüne e, tanıklık ettik ki çoğu uzmana göre de iki bin yirmi beş yılı altın yılı olacaktı. Ama Trump'ın gelmesiyle birlikte bu tamamen değişti diyebilir miyiz? Borsadaki bu yükselişi önümüzdeki süreçte de görecek miyiz? Dolarla ikisini birlikte mi düşünmek gerekiyor?
Tabii e, altın yılı olmakta devam ediyor hala iki bin yirmi dört yılı. Borsadaki o bir miktar azalışla birlikte yükseliş oldu ama o rekor seviyesine hemen gelebilir mi? İki ayımız var, daha bunu izleyeceğiz. Ama hala altın bence bu senenin en fazla kazandığına yatırım aracı olacak. Burada e, yine Alman Banka'nın da söylemiş olduğu gibi Societe Generale'in bu dolar sat T L al tavsiyesi neden dolayı? İşte biz Merkez Bankamızın e, yıl sonu enflasyon tahminini revize ettiğini, yukarı yönlü revize ettiğini gördük. Demek olacak ki enflasyonist ortam devam ediyor ve bununla beraber de hemen faiz indiremeyiz. E faiz indiremezsek T L'deki yüksek reel getiri devam edecek. Şimdi T L'deki yüksek reel getiri devam ettikçe borsaya rakip olacak T L mevduatları. Çünkü T L mevduatın getirisi borsaya göre daha hala yüksek seyrediyor. O yüzden borsadaki yükseliş e, faiz indirimine kadar hala sınırlı olacaktır. Ancak T L mevduatın getirisi önümüzdeki dönemde de artarak devam edecek ve en yakın tarih şu anda e, biliyorsunuz Karahan'ın da açıklaması var. Biz yüzde kırk ikilik hedefimizi Ocak sonu itibariyle tutturabileceğiz. yüzde otuz sekizlik alt bant hedefimizi de Mart ayı itibariyle tutturabileceğiz diyor. Bu demek oluyor ki üç aylık bir gecikmemiz var. Biz Ocak'ta beklediğimiz aslında faiz indirimini en erken Şubat, en geç Mart'ta görebileceğiz diye düşünüyoruz. Çünkü bu kadar e, bir politika değişikliğiyle beraber bu eğer acı reçeteyi uyguladıysak, finansal bir sıkılaşma öngördüysek bu finansal sıkılaşmanın meyvelerini düşen enflasyona beraber almamız lazım ki faiz indirebilelim. Yoksa e, burada biliyorsunuz son dört dönemdir size hep konuştuğumuz gibi enflasyon yayınlarımızda e, yüksek seyreden hala konut var. Yeni yüksek seyreden eğitim var. Bununla beraber gıda fiyatlarında e, açıklanamayan bir yükseliş var. Yani şöyle söyleyelim, Antalya'da üreticide on lira on iki lira olan domates fiyatları İstanbul'da nasıl yetmiş T L oluyor? İşte bunun ayrıştırılması, eğer kim kazanıyorsa bu aradaki fiyat farkıyla beraber bunu kim kazanç olarak cebine koyuyorsa bundan da vergi alınıyor mu alınmıyor mu? Bunun sorgulanması gerek. Şimdi herhangi bir şekilde yakıtta artış yok. Dolar kurunda artış yok. Enflasyona kısıtlı bir artış var. Yani mal fiyatlarına yansıyacak bir artış yok. Üretici fiyat endekslerinde Mart iki bin yirmi birden beri en düşük seviyeyi seyrediyoruz. Ama gıda fiyatlarındaki bu önlenemez yükseliş devam ederse biz tabii yüzde kırk dört değil belki üst band olan yüzde kırk altı yıl sonu itibariyle konuşmaya başlayacağız.
Şimdi e, altın yine kazandıran bir argüman olarak e, dikkatimizi çekiyor açıklamasında bulundunuz. E, dolar, euro ve e, piyasalara baktığımızda önümüzdeki süreçte ne göreceğiz? Mesela Amerika Birleşik Devletleri e, Merkez Bankası'na Trump'ın direkt olarak müdahalesi olacağını söyleyen bir seçim kampanyası vardı. E, ben dahil olacağım diyen bir Trump'tan söz ediyoruz. Eğer şimdi Trump'ın önü de kestirilemeyen bir isim olduğu için e, orada alacağı kararlar, e, F E D'de yapacağı değişiklikler e, piyasalara, dünya piyasasından ziyade bize nasıl yansır? Örneğin hızlı bir sert düşüş faizde e, mesela bizdeki piyasayı nasıl etkiler?
Trump özellikle bu dönemde güçlenerek geldi ve hem Senato hem Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu sağladı. Burada aslında derin devlete karşı, Amerikan derin devletine karşı olan savaşında Trump'ın e, e, aslında bir zamanı var. Eli çok güçlü değil. Burada F E D e, üyeleri ve F E D başkanının tarihi iki bin yirmi altı. Ancak ülke ekonomisi olarak indirilen vergi oranları, genişlemeci politika olursa F E D de buna ayak uydurmak zorunda. Çünkü eğer F E D bu politikayı takip edemezse yüksek enflasyona karşı mücadelenin sonuçsuzlandığı, sonuçsuz kaldığı bir dönem görülebilir. O yüzden Amerika halkı da yüksek enflasyonla beraber sıkıldı. Hizmet enflasyonu ciddi bir katılık var ve bu katılıkla birlikte de aslında seçmeni burada ben faizleri indireceğim, Faiz indirmekle beraber vergileri de indireceğim. Sosyal harcamaları da artıracağım. Kamala'nın çünkü e, buradaki e, şeyleri daha farklıydı. Argümanları daha farklıydı. O yüzden genişlemeci bir politika olacak e, Amerika için. Bu genişlemeci politika F E D ne kadar ayak uydurabilir göreceğiz. Ama burada Amerika eğer genişlemeci bir politika uygularsa, şimdi Amerika'nın rakibi Çin. Çin'de özellikle diyor ki işte elektrikli araçların Amerika'da üretilmesini söylüyor. Ee, burada eğer yurt dışında üretip merkeziniz buradaysa ek vergiler getireceğim demişti. Yine aynı şekilde Almanya'da seksen yedi yıllık Volkswagen firması fabrika kapatmaya baş, e, düşünüyor. İşçi çıkartmayı başlıyor. O yüzden Amerika'yı öncelen bir politika olacak. Amerika'yı genişlemeci bir politika olmasıyla beraber buradaki Amerikan doları, fazla Amerikan doları bizim gibi gelişmekte olan ülkelere gelecek. Özellikle borsamıza. O yüzden ben ekonomik olarak biz Amerika'nın genişlemeci politikasından olumlu yönde etkileneceğimizi düşünüyorum. Ancak burada siyasi belirsizlikler tabii hala devam ediyor. İşte Rus-Ukrayna savaşını bitirme sözü verdi Trump. Burada üç liderle de, yani hem Trump'la hem Zelenski'yle hem Putin'le görüşebilen tek lider Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı burada o e, arabuluculuk vasfıyla birlikte savaş bitirme noktası önemli bir adım attırabilir. Bu da bizim aslında kuzeyimizdeki belirsizlikleri ortadan kaldırır. Doğalgaz ve enerji fiyatlarındaki bir düşmeyi getirebilir. Çünkü enerjiyi biz hala ithal eden bir ülkeyiz ağırlıklı bir şekilde. Bu da enflasyona karşı olumlu bir seyir gösterir bizde. Özellikle Amerika'nın hep banacı politikası Türkiye'ye yarayacaktır ama siyasi belirsizlikler hala devam ediyor. Biliyorsunuz Suriye'de kurulması düşünülen bir terör devleti var. Bu terör devletini engellemek için biliyorsunuz bir e, burada seçim yapılacaktı. Türkiye'nin önemli girişimle beraber bu iptal edildi, referandum yapılacaktı. Ama hala tehdit devam ediyor. İsrail'in iki saatlik uzağımızdaki Lübnan'daki savaşı ve bombalaması hala devam ediyor. Bu belirsizlikler işte enflasyon verisine de yansıdı yıllıkta ve bir miktar yükselişe neden oldu. O yüzden yatırımcı altına hala güvenmeli. Bitcoin her ne kadar bu yıl içerisinde yüzde doksanlık bir artışa tekabül etse de şimdi spekülatif bir yatırım aracı Bitcoin. Burada çok fazla kredili işlem yapmadan, borçlanarak Bitcoin'e yatırmadan eğer işlem yapabiliyorsa Bitcoin'de almalılar. Ancak ben güvenilir bir yatırım aracı görmüyorum Bitcoin'i. Özellikle borsamıza ve altına güvensinler. Altında fiziki olarak değil, eğer bankadaki banka hesapları üzerinden fonlarla alırlarsa biz de cari açık verme noktasında olumlu bir seyir elde etmiş oluruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram'la e, gündemi değerlendirdik, ekonomi gündemini. E, haftaya nasıl başlanıldı, yapılan açıklamalar ve e, Merkez Bankası'ndan geçtiğimiz hafta gelen o açıklamaların seyrine ilişkin detayları piyasalara baktık.